Geldik gecemizin en heyecanlı, en güzel bölümüne.
Kentimizde özel spor merkezinin sahibi ve sevilen esnaflardan DOĞUKAN CEBECİ, GÖZDE Metin yaklaşık 5 yıl süren arkadaşlıklarını evlilikle noktaladılar. DOĞUKAN CEBECİ bekarlığa veda, evliliğe merhaba dediği günde TV41 kameralarına heyecanını paylaştı.
Ya heyecan değil de. Ya tatlı heyecan diyelim.
Tatlı heyecan.
Evet.
Kaç ay ve kaç yıllık?
Abi 5.
Mazinin sonu.
5.
5 yıl.
Evet.
Sağlam temel diyorsun.
Kesinlikle.
Nasıl? Ne düşünüyorsun düğünden sonra?
Abi düğünden sonra ne gibi mesela?
Mesela Adana balayı diyorlar, tatil diyorlar.
Güzel bir tatil.
He. Evet. Yani güzel bir taraflara kaçmayı düşünüyoruz.
Adres vermiyor, güzel. Takılmasına diye mi?
Aynen öyle. Peşimizden gelmesinler.
Gelin GÖZDE Metin mutluluk duygularını TV41 kameralarına açıkladı.
Teşekkür ederiz. Siz de hoş geldiniz diyelim.
Heyecan.
Heyecan var. Çok var.
Neyse biz yarım saat bir şey kalmayacak.
Evet.
İnşallah.
Yarım saat bir saate biter.
Buradan ne diyorsun kızlara? Evlenin.
Ne diyelim? Evlenin.
Başınız yakın, şey pardon, hayal delirsin.
Ben bekar arkadaşlarımın hemen yazdım ayağımın altına isimlerini. Bakalım benden sonraki kim olacak? <laughs> Göreceğiz.
Evlilikte keramet vardır.
Var var abi. Kesinlikle var.
Niye göz kırpıyorsun Doğukan?
Abi gözüm seyirdi biraz ama olsun.
Ömür boyu mutluluklar dileriz.
Amin. Çok sağ olsun abi.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür
Amin.
Sağlıklı, huzurlu, örnek bir çift olmanızı
ederiz.
Amin
Amin.
dileriz.
inşallah.
Amin abi.
GÖZDE DOĞUKAN CEBECİ çifti konfetiler ve meşaleler altında sahnede yerlerini aldılar. GÖZDE DOĞUKAN CEBECİ çifti ilk danslarıyla mutluluklarını dostlarıyla paylaştılar. Genç çift dans sonrası güvercin uçurdular.
Biz lütfen.
Sıkı tut, sıkı. Başına doğru sıkı tut.
Bana ne gerek senin?
Genç çiftin Körfez Çamlıtepe mevkiinde açık havada düzenlenen düğününde dost, akraba ve sevenleri dans ve oyunlar ile akşama geç saatlerine kadar eğlendiler. Biz de TV41 ailesi olarak GÖZDE DOĞUKAN CEBECİ çiftine bir ömür boyu mutluluklar dileriz.
Gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da, danakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da, içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da, içimde acı kaldı.